Herkese merhaba, yeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün yine efsane bir videomuz var sizlerle beraber. Gelen bütün etkinlikleri deneyeceğiz arkadaşlar. Çok güzel şeyler var içinde. Yine her zamanki gibi yanımda Kadriye var. Kadriye ile beraber izlediğiniz o elmas harcama videolarından bir tanesiyle daha karşınızdayız.
Merhaba Seko.
Merhaba diyorum. Öncelikle arkadaşlar burada biliyorsunuz bir Evo silahı gelecek. Onun bir güzel desenleri gelmiş ki şu arabayı çok beğendim. Böyle kanatlı arabaları seviyorum. %99.9 MP5 arkadaşlar. Bunu size söyleyeyim. Zaten siz de farklı yerlerden görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bunun ön eşyaları gelmiş. Biz burada arabayı almaya çalışacağız. Şu kanatlı falan arabayı çok beğendim. Hemen şöyle başlayalım. Hemen Kadriye şunu çıkartalım. Bir de şu Groza'yı mı çıkartalım?
Şu sarılar çok fazla ama sarıları mı çıkarsak?
Bize şu Groza var. Vallahi hangi sarıları? Ulan normal eşya bunlar, hepsi değerli eşya. Bunları çıkartılır mı ya?
<laughs> Veya
Evet, şöyle bir çevirelim arkadaşlar. Şansımız iyi giderse arabayı alıp buradan direkt çıkarız ve diğer etkinliklerimize gideriz diye düşünüyorum. Ama gördüğünüz gibi ama iki kere 149 çevirmemiz güzel.
ben dedim.
Her çevirmek 149 galiba. Bu böyle bir değişik etkinlik arkadaşlar.
Hmm.
Ama yani gördüğünüz gibi ilk başta çer çöpü alacağız. Ondan sonra hediye verecek bize her zamanki gibi. Şöyle 300 elmas harcadık bile.
İyi zannediyorum. Sarılar elleseydik acaba daha mı şanslı olurduk?
Ya işte ballıyız.
Tamam, hayırlısı gidiyoruz.
Kadri, ben sana bir şey söyleyeyim mi? Çok güzel bir video olacak. İlkten hemen şanslıyız.
Aynen.
Arkadaşlar dünya kadar duvarımız var. Şu duvarı alıp almama konusunda şu anda kararsızım. Şimdilik kalsın.
Bence de.
Zaten paraşüte falan gerek yok. Şu da belki alınabilir. Buradan şimdilik çıkışımızı yapalım ve buraya gelelim. Arkadaşlar ne BTS'miş ya. Bitmek bilmedi ya. Kıyafetini al al al. Halen daha jetonları geliyor ya.
Sen bu seriyi tamamlayacaksın galiba.
Şu morunu almak için de yine bu etkinliğe de bir bulaşıyoruz böyle.
Varan jeton 1.
Oo, hemen jetonu bulduk. Hadi bu jeton BTS almak jetonu mu? Kıyafet.
Aynen. Da şey ne diyecektim? Acaba istediğini mi alacaksın Seko?
Parça marça olmaz. Bilemiyorum. Burada bu ifadeyi istiyoruz.
Çünkü kıyafete gerek yok. Aynen.
Ve her attığımızda da jeton veriyor.
Sanki ben sana jeton alacağım diye bir his böyle.
Kadriye bugün çok şanslı bir giriş yaptık ya. Her attığımız jeton ya.
Aynen.
Olmaz Kadriye, böyle her attığım jeton çıkıyor.
Olur olur.
Atölye fişi verdi. Neyse bunu da şey yapmayalım.
Nazar nazar. <laughs>
Nazar olsun. Böyle bir tane daha jeton ver de gidek. Hadi bir tane daha jeton ver de gidek. Hadi çevir. Şansımız döndü. Ben yeterince şansımı kullandım.
Hadi bismillah.
Arkadaşlar
Tamam. Hayırlı olsun.
bir tane daha jeton aldık. Evet arkadaşlar burada ifademizi aldık. Şöyle bunları bir toplayalım ama bizim amacımız şuradaki bu jetondan da almak ve orada takasta kullanmak. Hadi çevir. Bir tane de oradan şey alalım. Yani BTS kostümlerini hemen hemen hepsini aldım arkadaşlar. Bir moru kaldı. Morunu almaya çalışıyorum.
Çevirmeye devam mı?
Devam Kadir. Devam devam. Bir tane daha çevirip oradan o kostümü almamız lazım. Ama yani pek de iyi gittiğimiz söylenemez.
Dönmüyor.
Biraz şansımız döndü gibi. Verir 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 verir. Biraz hızlı çevir.
Dönmeyen şansı sevmiyorum ben ya.
Biraz hızlı çevir. Verecek verecek.
Seko sen çevir ya. Benim şansım gitti tamam.
Ben şöyle bir hemen gidiyorum buradan çantamıza.
Aynen.
Şurayı bir temizleyelim.
Şu bence fişleri hemen sen bir yolla da. <laughs>
Evet, şimdi çabuk seçim diyoruz ve 8 tane çekme hakkı alıyoruz. Şöyle.
Ve bir tane jeton mu? Yok.
Ya arkadaş kafa verdi bize.
Vermem.
Tekrar çeviriyoruz. Şöyle yani arkadaşlar vermiyor. Demek ki son jetonu vermiyor mu?
Versen oğlum.
Evet arkadaşlar, burada çantamıza geliyoruz ve tekrar bir çabuk seçim yapıyoruz. Yani pek iyi gittiğimiz söylenemez. Şansımız tamamen durmuş durumda. Yani bir tane jetona ihtiyacımız var. Alıp gideceğiz ama vermiyor.
Vermedi.
Kadriye ne kadara kadar harcama yapacağız? Yani burada bayağı bir inatlaşacağız. Ama ne diyorsun?
Ben inatlaşmayı sevmiyorum.
Yani bir Allah tamamdır. Evet, beni artık burada hiçbir kuvvet durduramaz. Ben bunu alıp hemen gidiyorum.
Tamam.
Tamam, buradaki jetonumuzu aldık. Burada da işimiz bitti arkadaşlar.
Seko bunda bu aynı mı? Bu bir kıyafet, bu da ikinci kıyafet mi?
Evet, bunlar hepsi kıyafet.
Gerek yok kardeşim.
Şöyle gelelim.
Bir tane yeter.
Hemen buradan bir tane kostümümüzü alalım. Evet, buraya geldik. Hemen buradan bir tane kıyafetimizi alacağız. Evet arkadaşlar, şimdi burada takasa girmeden önce kısa bir duyurum olacak sizlere. Biliyorsunuz ki Bigo Live'da canlı yayınlar yapıyoruz. Ben de canlı yayın yapıyorum. Kadriye de canlı yayın yapıyor. Canlı yayınlarımıza gelerek ödüllü odalara katılabilirsiniz. Bizlerle sohbet edebilirsiniz. Bigo Live'ın linkini açıklamalar ve yorumlar kısmına koyuyorum arkadaşlar. O linkten indirirseniz bizim için daha güzel olur. Şimdiden gelen gelmeyen herkese çok teşekkür ederim. Dedikten sonra şöyle takastan devam ediyoruz arkadaşlar. Takas et diyelim. Seçim yapabiliyoruz. Kadriye yeşil mi mor mu? Yeşil mi mor mu? Yeşil mi mor mu? Yazı tura mı atsam, ne yapsam tavsiye?
Mor tabii ki de.
Ulan şimdi var ya, chat'tekiler ikiye bölünmüştür. Yeşilini aldı. Yeşilinin maskesi güzel. Ulan arkadaş bunları al al abi, Allah da gözümüzü doyursun. 4 tane almışız halinde. <laughs> Mor mu bu mu? Mor mu bu mu?
Yeşilin saçları güzel.
Vallahi moru aldım gitti.
Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, tercihimizi mordan yana kullandık. Yine bir de şu da var. Yani bunun da maskesi falan güzel. Bakacağız. Bir çevirme daha mı yapsak? Bilemedim.
<laughs> Akıllanmadık.
Hatırlanmadık, bilmiyorum. Abi bu BTS neymiş ya? 3-4 videodur sadece bu BTS'e uğraşıyorum ya. Ya bir tane daha mı çevirsem abi? Şimdi aklımız yeşillere kaydı.
Şeytana uyma Serkan. Şeytana uyma.
Abi şeytana mı uyuyorum ben şu anda sence? Ulan valla.
Aha.
Aha!
Hayırlı olsun.
Bazen şeytana uymak gerekiyormuş Kadriye. <laughs> Vallahi 3 çevirmede aldık.
<laughs>
Ya var ya.
Tamam.
Arkadaşlar iyi ki denemişiz. 3 denemede hemen bunu da aldık. Tamam, tekrar gidiyoruz. Ya bu BTS'e gide gide ben yoruldum Kadriye.
Seko yalnız bunda seçim var mı acaba?
Bilmiyorum var mıdır ya seçim yoksa. Aa, seçim yok.
Bir hangisi kaldı bakayım?
Ya arkadaş ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ya bize bu gelirse?
Sana mavi çıkacak gibi hissettim ama bilmiyorum. <laughs> Benim isim genelde...
Kadriye hissine başlatma ulan, ağzını hayra aç. Ya hak deyip çeviriyorum Kadriye. Gözümü kapattım.
Kapat Seko, kapat.
Ya ne olur yeşili ver gidelim.
Yeşil de hissettim ya.
Ne olur yeşili ver gidelim.
Siz kaldım Seko.
Yeşili ver gidelim. Yeşil, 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 yeşil.
Hayır.
Al. Evet. Her zaman da şanssız olacağız diye bir şey yok. Bazen de şanslı olacağız.
Bugün şanslısın Seko.
Evet, bugün şimdi buradan da çıktıktan sonra bir tane ifade partisi var. Buraya gideceğiz. Şöyle bir gelelim. Bakalım ifade koleksiyonundan neler alabiliriz. Şimdi bu ifadelerin bir tanesini biliyorum, diğerlerini bilmiyorum. Şunu gösteriyorlar. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ben şunu almak istiyorum. Harbiden değişikmiş.
Ama nasıl bir ifade?
Şimdi arkadaşlar bu ifadelerin bir tanesini biliyoruz. O da şuradan gösteriyor mağazadan. Diğerlerini bilmiyoruz. Yani fena değil, bu ifade de çok güzel ama diğerlerini de bilmiyoruz. Bakalım bize ne çıkacak. Çok da kazık da olabilir. Olmaya da bilir. Şöyle indirimlileri bir kullanalım abi. Şuradan 9 elmas diyor. Hadi bir şey aldım. Hava at diyor. Bu ne?
Bu ifadeyi al. Ne bu? Kedicik almışsın. Bu ne ki?
Bilmiyorum. İndirimleri kullanıyorum. Aa, otolya fişi aldım.
Lazım olur ileride.
Şimdi özel çevirme diyor. Burada aha. Çıkalım Kadriye.
Hayırlı olsun.
Tek attım.
<laughs> Aynen.
Tek. İfadeye tek attım. Bu ne ifadesiyse buna tek attım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım nasıl bir ifadeymiş.
Tamam.
Evet arkadaşlar, ifadeye tek attık. Şöyle bir gidip tekrar bir bakayım bu hangi ifadeymiş. Bu ifadeyi merak ediyorum. Şöyle ifadelere gelelim. Evet arkadaşlar, bu ifade şöyleymiş. Şöyle yumruğunu yere vuruyor. Şöyle dönüp tekrar vuruyor.
<laughs>
Yani çok güzel değil, çok da kötü değil. Evet arkadaşlar, böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bence bugün çok şanslıydık. Her şeyde işimiz rast gitti bence. İstediğimiz bütün kıyafetleri aldık. Daha BTS sen de bir git. Artık da artık yeter. Yeni bir şeyler gelsin.
Aynen.
Vallahi güzel ifadeler, güzel kıyafetler aldık. Araba desenimizi de aldık. Hem de uyguna da aldık bence. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımıza halen daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamı için de bir like atarsanız seviniriz. Görüşmek üzere.
Bigo'da takip ederseniz de seviniriz.
Evet, bir de Kadriye diyor ki bizi videoda takip edin. Her seferinde hatırlatıyor. Çok hatırlatıcıdır.
Teşekkür.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Görüşmek üzere.